Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar P U B G oynayacağız. Ee, çok isteniliyordu. Yani isteniliyordu derken bana şeyde WhatsApp'tan atıyordu bayağı kişi. P U B G oyna, P U B G oyna diye. Ben de P U B G az önce yükledim ve şimdi e, e, hemen atacağım diye bir karar verdim. Bir dakika, P U B G Mobile Lite uygulaması cihazınızdaki, tamam. Bence güzel bir oyun. Zaten P U B G Mobile Lite oyna, e, daha önce oynamıştım. E, yani zor ama bence insan böyle üstünde durursa kazanır. Evet. Çok geç açılıyor ya. Abi şu çok havalı değil mi lan? Çok havalı birisine benziyor. Ne oldu? Güncelleme sona erdi diyor. Yine gireceğiz. Evet ya. Hadi. Geç açılmasın. Güncellemeler kontrol ediliyor. Kaynaklar derleniyor. Daha önce oynamıştım arkadaşlar. Bence iyi. Bakalım. Ne yaşayacağız? Evet. Nereden giriyorduk lan? Oynamamış mı hiç? Ne dedi, ne oldu? Evet, yükleniyor. Bu olmasın lan, bu çok tipsiz. İyi, iğrenç bir adam. Ha bak bu genç. Mesela bu olabilir. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Neyse bu kalsın. Biraz saç olsun. Tamam, böyle kalsın. Evet. İsim çok kısa diyor. Bak, kullanıcı ismi gir diyor. Ne gireyim? Yunus sıfır dört gireyim. Çünkü her is, e, her oyunda benim ismim Yunus sıfır dört oluyor. Bunda da Yunus sıfır dört olsun. İsim daha önceden alınmış. Her oyunda oynadığım için. Ne olsun? Beşiktaş olsun mu? Ya da ben şeyi değiştirdim. Fenerbahçe olsun. Ben takımımı değiştirdim arkadaşlar bu arada. Eskiden ee, neydi lan? Ha, Beşiktaş'tı. İnşallah olur. Ha, oluyor.
Ama böyle uğraştırıcı yani. İnsanı çok uğraştırıyor arkadaşlar. Şimdi onu gireceksin diyor yarat, erkek, kadın derken insan çok zorlanıyor yani. Niye olmadı ki? İsim daha önceden alınmamıştı ya. Nasıl isim daha önceden alındı? Beşiktaş bir koyalım. Beşiktaş olursa Beşiktaş demek ki beni bırakmıyor. İsim daha önceden alınmış. Neden ki acaba? Yunus. Ne olsun oğlum? Ha oldu hele şükür. Ne diyor? Tamam. Kapat, kapat, kapat. Şimdilik hiç bunlarla uğraşamayacağım arkadaşlar yani. Çık çık. Adam soyunmuş gelmiş benim yanıma, Allah'ım yarabbim. Oo çok havalı lan bu. <laughs> Eskiden beri var, ben ne zaman bunu görsem diyorum çok havalı. Çünkü şurada adamlar durmuş, arkadan arabalar ateşin üstüne geliyor. Çok havalı değil mi ya? P U B G'nin kendisi zaten havalı. Uçaktan atlayışlar atlayışlar. Şimdilik bu şey, abi bu siliniyor mu ki? Bin. Aa siliyormuş. E tamam da hani nasıl? Abi bunun yeni bir modu mu bilmiyorum. Çünkü daha önceden böyle de değildi. Ha, tamam. Ha. Abi bu motosikletmiş ya. Çarptık. Araba şimdiden bozulacak bizim yüzümüzden. Neyse bozulsun zaten şimdiki önemli değil. Birazdan uçaktan atlanacak. Şunu ezebilir miyim oğlum? Aa denize düştüm. Arabadan çıkmam lazım. Çık. Çıksana oğlum. Ha tamam. Atladılar bile lan. Oo. Atlayalım bakalım biz de. Kimse yanımızda yok mu oğlum? Ya neden kimse yanımızda yok? Ben tek başıma gezmekten <laughs> korkuyorum lan. Keşke birisi daha yanımda olsaydı. Açalım. Paraşütümüzü açalım. Az kalmış. Şu binanın tam tepesine insek var ya, iniş yapalım binanın tam tepesine. Hadi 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 yapabiliriz. Evet işte bu kadar. Neler neler abi.
Evet. Vay. Ya vallahi bak. Şimdi bir dakika, şurada da bir şey var. Bu ne? Bomba. Sis bombası herhalde. Ne diyor? Ya ne yapıyorsun ya? Aa abi ateş ediyorlar lan. Bana doğru da gelmesinler. Aç. Yanımda silah yok. Ateş etseler var ya. Oo. Çok iyi. Ateş. Ha tamam. Ateş ediliyor. Tamam. Bir dakika. Bu ne abi? Bir dakika. Birisi bize mi ateş ediyor yoksa? O el bombası. Ya! Ne oldu ki lan? Patlayacak şimdi. Aa mazot lan.
Enemy down.
Nereye oğlum? Ama adam geldiği an bana vurmaya çalıştı lan. Ben bilmiyordum benden olduğunu. Ne oldu? Bunu nasıl açıyor? Oğlum uzun zamandır oynamamışım. Valla bilmiyorum nasıl açıldığını da ya. Oo, adamın silahına baksana lan. Birisi bana mı ateş ediyor? Ne oluyor? Niye bu kendi kendine mal gibi koşuyor? Neden yani? Abi bu adam kendi kendine şu anda koşuyor. Yani ben bir şey yapmıyorum. Oo.
Enemy.
Abi.
Enemy down.
Şu ana kadar iki kişiyi öldürdüm ben. İki leş. İyi, iğrenç. Ama mecbur yani, bizde var bir şeyler. Oo, uyarı, kırmızı bölgedeyiz. Ben şu anda kırmızı bölgedeyim, haberiniz olsun. Hiç oynayamam ben bu oyunu. İki kişi öldürdüğüme bile ben şaşırıyorum. Çünkü genelde ben hiç oynayamaz, oynayamazdım. Çıkıyorum.
Abi bir dakika lan. Birisi bize bir ateş etse var ya. Vallahi hiç kurtuluşum yok ki benim. Bize bir ateş etseler hiç kurtuluşum yok. Bu arabaları buraya koymuşlar abi. Kullanılmıyor. Nedense. Bak kullanılmıyor. Oo şurada bak. Abi. Aa, buradan birileri çıksa var ya be. Neredeler abi? Bunlar nerede kendilerini ateş ediyor? Ben hiç bilmiyorum. Uyarı kırmızı bölge. Evet. Bir dakika. Adam aynen kendi kendine. Evet. Bu daha iyi bence. Oo, çok iyi silah. Ne ki bu? Bunun ismini bilmiyordum abi ben. Bunun ismini bilmiyorum ben. Hiçbirinin ismi bilmiyorum abi. Aslında da bir tek A K kırk yediyi biliyoruz. Ölürsem diye çok şey yapıyorum yani. Ya abi adamlar nerede? Şuradan bakabiliyor muyuz adamların nerede olduğunu? Arabaya yazık lan. Mercedes değil mi? <laughs> Mercedes değil mi lan bu? Şu an biz kırmızı bölgeden çıkmışız. Başımızı alıp gidiyoruz. Evet. Buralarda birisi ölmüş. Vefat etmiş. Uyarı kırmızı bölgedeyiz. Şu anda kırmızı bölgedeyiz. Haberimiz olsun. Her an birisi şak şuk edebilir bizi. Bilsem var ya, bu oyunu bilsem çok iyi oynarım. Yani hiç alışmadım. Çünkü çok megabayt olduğu için annem de izin vermiyordu telefonu yüklememize. Burası böyle şehire doğru, ilçe mi, şehir mi, köy mü, kasaba mı neyse artık. Motor var lan, fethedilmiş lan burası. Ay, buralarda birisi çıksa, aha şurada birisi mi var lan? Allah lan. Sanki orada birisi var. Yok, kimse yoktur. Ben kendi kendime konuşuyorumdur kesin.
Aha. Birisi var. Birisi bizi gördü herhalde. Evet. Kesinlikle. Şu kız sesi çıktı çünkü. Bir kız var. Bizi öldürmeye çalışacak. Sen bekle. Ama nerede işte? Nerede? Görsem şok şok ederim ben onu. Nerede lan yoksa şuranın içine mi saklan? Binelim gidelim abi. Ya ben niye bine basmıyorum da süre basıyorum? Ne? Abi. Şimdi nasıl yer değiştiriyorduk? Çık. Çıksana oğlum. Sür. Kendi kendine yön değiştiriyor Allah'ım ya. Şimdi birisi ateş edecek. Bakalım. Aa. Ne oldu oğlum? Yanlışlıkla başka bir tarafa baktım. Aa, uyarı kırmızı alan. Burada bir duralım. Burada bir duralım. Ama kimseyle karşılaşmıyoruz ki lan. Olsa öldüreceğim. Birileri yok. Aha. Ateş sesleri arttı. Araba mı geçiyor? Araba mı geçti? Abi hava yardımı. Hava yardımı falan. Abi şu ne abi? <laughs> Ateş ediyorum. Belki bizdendir, ateş ediyorum lan. Şu ne oğlum? O bu bir yere iniyor, biz de gidelim oğlum. Nereye iniyor oğlum? Valla bile o bir yere inecek. Şuraya iniyor oğlum. Lan nereye? Gitti lan, dağın arkasına gitti. Gitti oğlum, şu tarafa doğru gitti. Oo. Kesinlikle burada vardır bak, kesinlikle. Ben sana ben size diyorum abi. Burada olmaz abi.
Bir dakika. Bir dakika. Kafamda. Neredeler lan? Abi şuralardan falan çıksalar. Yani biz gebeririz. Patates oluyoruz. Aa. Şimdi bizi de öldürecekler. Bizden de şu kırmızıdan çıkacak. Bunun içinde herhalde milyonlarcasına şey var. Bunu ateşle mi şey yapıyorlar? Hızlı koşuyor lan. E ne olmuş? Çok az şey kalmış. Oh, oh my god. Bu daha güzel. Oğlum adamın çantası öyle bir dolmuş ki hani adam artık gidemiyordu. Ne olmuş? Neredeler? Neredeyseler hepsini öldüreceğim valla. Ben tam karşılıklıyım ama. Abi bu ne lan? Oo çok iyi değil mi? Oo aşırı iyi lan. Bu ne oğlum? Aşırı iyi diyorum da öldürecekler. Ama neredeler? İşte neredeler bulsam şakşuk ederim onları hepsini. Siz bekleyin. Neredesiniz oğlum? Adamsanız çıkacaksınız karşıma. Sen kimsin?
Enemy down.
Ölürsün öyle. Geber. Gerizekalı. Sen beni ne zannettin? Üç kişi öldürdüm abi. Ya zaten bende şey var. Onu almasam da olur. O bu benden mi?
Enemy.
Lan lan adam beni öl lan. Abi kurşun bitti. Abi kurşun bitti. Yeminle kurşun bitti. İşim bitti. Senin işin bitti.
Enemy down.
Geber. Sen kimsin?
Enemy down.
Ah. Abi.
Abi ya. Enerji içeceği de yok lan. Öleceğiz. Çizginin altında kaldık lan. Öleceğiz abi. Abi şuna binseydik var ya. Hah, sen gel. Ölüyoruz. Evet ölüyoruz. Ölmeye yakınız. Ya şu mavi noktanın ardına gittik hemen. Hadi. Hadi neredesin? Nerede? Bin. Ya yine bine bastım lan. Sür. Hadi ölmeden ölmeden yapmamız lazım bu işi. Lan hadi lan. Huh, kurtulduk. Neyse ki kurtulduk. Aha.
Enemy down.
Bir dakika. Şu bize ateş ediyor. Ben onu görsem var ya. Şu kim lan? Valla o gitti.
Enemy.
Bizden mi lan?
Enemy. Enemy down.
Sen bizden misin lan? Sen kimdensin? O, o. Bu bizden değilmiş. Aha, şu lan.
Enemy.
Ne oldu? Kazandık mı? Vay. Kazandım mı ben şimdi? Ben şimdi kazandım mı lan? Aa! Kazandık. Hakikaten kazandık. Yeminle. Abi bu bize doğru geliyor lan. Valla bunlar bize doğru geliyor. Abi. Hakikaten geliyor yani. Gerçek söylüyorum abi. Ne? Vay. Tamam. Vay, silah aşırı iyi lan. Neler var burada? Evet. Evet. Kazandık. Herhalde kazandık.
Bu ne oğlum? Şu ne? Erkek gitmiş kendine çekmiş. <laughs> Evet, devam edelim. Evet, ilk defa yani böyle bir şey oldu. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. P U B G e, yükleyecektim. Yükledim de oynadım sizin için bakın. Hiç bilmiyordum oyunu. Kazandık herhalde. Bilmiyorum kazandık mı kaybettik mi? Herhalde kaybetmişim. Ben kendime kazandım diyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, videoya abone olup beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere.